Bilgilendirme. Merhaba sevgili dostlar, arkadaşlar, hastalar ve yakınları. Bu eğitim öğretim dönemimizde çocuklarımıza ve hepimize başarı ve güzellikler diliyorum. İzmir'in dediği gibi kazasız, belasız ve de tüm ülkemize. 1975 yılında İstanbul Tıp Fakültesini bitirdikten sonra Diyarbakır gibi bir yerde o zaman 70'li yılların sonunda 10-12 ile bakan bir fakültede ihtisasa başladım. Cerrahiyi çok sevdiğim için cerrahiyi seçtim. O bölgede beyin cerrahı, çocuk cerrahisi, plastik cerrahi olmadığı için genel cerrahi ile birlikte bunları da yapar oldum ve o bölgede ihtisasımı yaptığım zaman bu branşlarda da bayağı bir deneyimli oldum. 40 yıllık cerrahi uzmanlık dönemimde ki 1981-82'den sonra 40 yıla yakın bir uzmanlık ve araştırma görevlisi, hocalık dönemimde 5 büyük eğitim hastanesi, 2 üniversite, bir yurt dışı üniversitesi ki bu arada 1985-87 yılında Grenoble Üniversitesi'nde gastro cerrahisi de yaptım. Bu dönem içerisinde her bölgeye has birçok cerrahi deneyim edindim. Büyük cerrahımızın dediği gibi René Leriche şöyle der: cerrahide hiçbir şey tecrübenin yerini tutamaz. Yine aynı şekilde Einstein da öyle der. Ne der? En büyük başarı anahtarı, en büyük başarı kaynağı tecrübedir. Bu tecrübe havuzundaki bilgileri benim amacım sizinle paylaşmak, size bilgi olarak aktarmak. Bunları zaman içerisinde bu yıl iki ya da üç şekilde sunmak istiyorum. Birincisi cerrahi bilgileri, sizi ilgilendiren cerrahi bilgileri, hoş diğer bölümler de sizi ilgilendirecek ama orada öncelikle hangi konuyu anlatacaksam 15 saniye içerisinde onu size bilgi olarak aktaracağım, size o konuyu anlatacağım, sinyalini vereceğim. Arkadan bir dakikalık bir çekimle, ki bu çekimleri çok iyi bir çalışma arkadaşım var, onunla birlikte yapacağız. O bakımdan çok mutluyum. Yani böyle profesyonel değil, biraz amatörce olacak ama olsun. Önemli olan bilgiyi paylaşmak. Paylaşıldıkça güzelleşecek bilgiler olacak. Bir dakikadan sonra 5 dakika içerisinde veya daha fazla anlatacağım konularda Google'da bileceğiniz tıbbi konuları size aktarmak istemiyorum. Ne yapacağım? O konunun İzahını yapacağım. Örneğin fıtık. Fıtığı anlatırken fıtığı tarif edeceğim size. Fıtıkta hangi bölgede daha çok? Hangi kadınlarda mı? Erkeklerde mi? Çocuklarda mı? Sonra fıtık olmadan ne olur? Bunun ameliyatı kimlerde nasıl olur? Hangi ameliyat çeşitleri var? Bunları size aktaracağım. Fıtıktan korunmak için ne yapabiliriz? Ameliyat olduktan sonra ne yapabiliriz gibi bilgileri taşıyacak. Yine aynı şekilde proktoloji dediğimiz poponun etrafındaki veya poponun içindeki hastalıkları kanserinden tutun da selim hastalıklarını anlatacağız. Bunlar ne olacak ki yavaş yavaş başladık, izliyorsunuzdur. Kıl dönmesinden tutun da hemoroide kadar, yine çatlak dediğimiz ve fistül dediğimiz şeylere kadar, konulara kadar anlatacağız. Tabii ki sadece tıbbi konular değil, bilgi havuzumuzda çok büyük bilgilerimiz vardır. Güneydoğu Anadolu'da, Diyarbakır'daki ihtisas zamanımızda 12 Eylül öncesi savaş cerrahisindeki deneyimlerimizi genç arkadaşlarımıza aktaracağım mesela. Yine aynı şekilde o bölgede damdan düşme <laughs> denilen kafa travmalarını, akut batın dediğimiz Türkiye'de pek nadir görülen kistidatik ki Güneydoğu, Doğu Anadolu'da çok fazla olan görülen hastalığı, karaciğeri tutan hastalığı anlatacağım. Tifo çok nadir de olsa bilgilendirme açısından yine o 1970'in sonlarındaki mide ülserleri, delinmeleri, pilostenozu dediğimiz hastalıklarda mideyi kesip neler yaptıklarımızı, o zamanın doğrularının şimdiki yanlışlar olduğunu sizinle paylaşacağız. Bunun yanı başında kesinlikle size yararlı olan havuzumuzdaki bilgileri de aktaracağım. Şimdilik hoşça kalın, sağlıkla kalın. Teşekkür ediyorum. Takip etmeyi unutmayın.